Evet arkadaşlar, günaydın. Saat sekiz kırk beş. Ee, şimdi şeye gideceğiz. Ee, annemi şeye götüreceğim. Neydi oranın adı? Zeytinköy. Zeytinköy ne alaka diyeceksiniz. Ee, orayı da biraz sonra anlatacağım. Nasıl işte istediğim motor. Gözüm kanadı anne ya.
Bir şey oldu mu?
Bir şeyin var mı abi?
Anlaşalım. Hani direksiyon. Kilitlenmiş abi herhalde bu direksiyon, açamadım.
Sen şey atsana lan, şusana.
Efendim?
Şunu alsın.
Ha, vites mi süreceğiz?
Çek şimdi diyor, devireceksin de çek şimdi geri.
Evet tamam. Vallahi bilmiyorum abi dolanmayı. Hadi gel gidelim. Gel gidelim. Gel. Motorda gözüm kaldı anne ya. Motorda gözüm kaldı. Ay Allah korusun ya. Anne bana bir motor alın, gözünüzü seveyim bak, nazar olur, millet düşüp ölsün şimdi. Geçen de düştü millet. Biliyorum biliyorum.
Yapmışsın. Değil mi?
Eşit ağırlıktan girmeyeceğim ne demek.
He?
Eşit ağırlıktan girmeyeceğim.
E başka ne olur ondan? Normaldan? Ötekinden ne olabilir meslek?
İşte öğretmenlikler var ama ben öğretmen olmayacağım.
Ne öğretmenliği var?
Çoğu öğretmenlik var. Şey, Türkçecilik, edebiyat, şey, tarih, coğrafya, felsefe hepsi var herhalde, bilmiyorum. Ana sınıfı. Ee, sonra engellilerin öğretmeni var. Bir sürü öğretmenlik var.
E engellilerin öğretmenine gitsene sen.
Yok dedi, ben ne yapacağım orada?
E sen ne gireceksin şimdi? Niyetin ne?
Niyetim bilmiyorum ben. Şey, aşçılık yazacağım. Gaz, işte gastronomi diye bir şey var dedi.
Nasıl aşçılık?
Televizyona çıkanlar var ya.
He.
İşte onlar gibi oluyor.
Masa.
Ne masal dedi işte. Güzel işte. Çok paralı onlar.
Nerede bulacağım parayı? Dolu pi piyasada senin gibi gastroloji.
Gastroloji değil de gastronomi.
Gastronomik neyse canım hiç olmazsa engelli öğretmeni var ya da şey olsun, öğretmenin ayı sekiz bin lira baba şu anda.
sekiz bin lira dedi, ben öğretmen olmak istemiyorum.
Ha işte sen bilirsin.
Evet arkadaşlar, şu an saat sıfır dokuz kırk altı. Dedemgile geldik. Ee, biraz önce bir işte ilk baştaki videonun bir, bir, belli bir kısmında annemle bir işimiz vardı karakolda, oraya gittik. Ondan sonra oradan çıktık. Ee, ışıklarda <laughs> motor var ya, orada motorda gözüm kaldı arkadaşlar. İstediğim motor o benim. Ee, ama adam teker falan da taktırmış ama aşırı güzel duruyor. Anne dedim, orada video duyuluyordur belki. Anne dedim ben bundan istiyorum dedim. Ama aşırı hoşuma gitti. Çok fazla hoşuma gitti. Sonra gözüm kaldı, adam iki saniye sonra düştü. Sonra ben orada kaldırmaya çalışıyorum ya motoru. Motor o kadar ağır ki. Yani benim motorum bile bir kere şey düştüydüm. Ee, şeyde. Şimdi bak şöyle anlatayım. Normal motor e, sabit dururken e, onu bir e, on yaşındaki çocuk bile tutabiliyor, dengede tutabiliyor. E, çünkü iki tekere de yük biniyor. E, ama motor yere düşünce işte arkadaşlar orada <laughs> iş sıkıntıya biniyor. Ben bir kere düşmüştüm. Benim motorun e, ruhsatı şey yazıyor. Net kilo yüz kilogram yazıyor. yüz kilo kaldırıyorsun orada. Bu motor bunun benimkinden daha büyük. Var belim çıktı orada ya, motoru taş kaldıracağım diye. Ondan sonra kaldırdım motoru, geri çekmeye çalışıyorum, çekilmiyor. Ben bayağıdır e, şey vitesli kullanmıyorum ya. Bir de vitesli kullanınca böyle viteslerin şey küçük bilmen gereken bilgiler var. Vite, adam vites ikide altmış bile ben görmedim orayı. E, motoru çekiyorum çekiyorum geri gelmiyor. Sonra abi dedim bu kilitlen, kilitlenmiş herhalde dedim. Bir şey oldu sandım motora. Halbuki e, işte bilmemek cahillik. E, ama motor e, alınca bunları tabii bileceğimi düşünüyorum. Çünkü e, şu an otomatik olduğu için bu bilgilere gerek duymuyorum ama. Neyse adama dedim işte abi dedim e, bu kilitlenmiş herhalde dedim. Orada diğer başkaları da geldiydi. E, işte şey vitesli olduğu için dedi. O vitesi at dedi. Vites atmayı biliyorum en azından. Vites attım işte. Vitesi küçülttüm, boşaldım. Öyle gitti motor. Yoksa motor kilitlemiş yani kendini şey olarak. E, motor kilidi yapmış işte. Şimdi dedemgildeyiz. Diyeceksiniz Zeytinköy ne alaka? E, Zeytinköy'ü e, bir yaklaşık böyle on on beş yıl önce almışlar. Yani bu durumlar çok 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 azken almışlar burayı. Ondan sonra da e, yani satmamışlar burayı. Yani satmayla uğraşmamışlar. Çünkü e, satması falan uğraştırıyor. Yani iyi kötü gidip geliyorlar buraya. Yani öyle söyleyeyim. Şu anda işte Zeytinköy'deyiz. E, biraz sonra bir şey e, yüzeysel çekim yaparım Zeytinköy'ün e, binalarını. Şu an Zeytinköy'deyiz ama şeyde değiliz yani. E, Zeytinköy'ün gecekondu kısmında değiliz. Orada olsak zaten şu an öldüydük <laughs> sanırım. E, ama şu an bina olan kısımdayız yani. Burası e, dışarıya göre bir tık daha şey e, güvenlimsi yani.
Öyle söyleyeyim. Hadi görüşürüz. Evet arkadaşlar, şuradan başlayayım. Şuradan başlıyor, tamam mı? Zeytinköy. Hatta daha e, şurada şu tarafta kalıyor bak. E, parmağımı göstereyim. Şu tarafta kalıyor ama buraya e, gösteremeyeceğim şimdi. Buradan devam ediyor. Şuralar işte dağlar falan. Manzara olarak falan iyi de yani manzarası, manzara olarak iyi dediğim yer de şu şey dağların orası ama şu kısım çok pis işlerin döndüğü yer. Şurası işte sol tarafın geri kalan kısmı. Şu taraflarda havalimanı var. Hani parmağımın olduğu kısımlarda. Ee, yani şuralar falan yavaş yavaş yapılmaya başladı. Yani buralarda yıkıldıktan sonra güzel yerler olabilir yani Antalya için. Çünkü böyle bir yerin Antalya'da bulunması, hatta Türkiye'de böyle yerlerin bulunması gerçekten üzücü ama e, ülkemizde böyle şeyler dönüyor maalesef. Zaten, zaten şu an ülkemiz e, ilk sıralarda bu dünyada bu işleri yapanlarda. Neyse, içeri girmeyelim biz de. Burası da diğer kısım arkadaşlar. Motoru ben şurada bir aşağıda bir yere bağladım artık. Korka korka ama normalde bağlamazdım ama bağlamak zorunda kaldım. Bizim ev e, şu binaların arkasındaki yerde kalıyor. E, burası da işte Zeytinköy'ün siteleri. Şu an e, yüksekteyiz bayağı. Böyle yani arkadaşlar. Arkadaşlar şurası da e, çevre yolunun olduğu köprü. E, tam şurası Hal köprü, çev- e, Hal kavşağı var ya e, ileride. Ha, o yolun de, berisi işte. Ben oradan geldim biraz önce. E, işte şöyle size Zeytinköy'ü göstereyim dedim. Bugün e, beklenmedik şekilde e, hem Zeytinköy çıktı, burası çıktı. Yani e, içerik olarak hem de adam motorla gözüm kaldı yani o içerik çıktı. Bugün Sahaf'a gidesim yok çünkü e, içerik bulmak cidden e, kolay bir şey değil. Sahaf'a yarın gitmeyi düşünüyorum. Zaten bugün e, annem buraya getirdiğim için tekrar geri almak zorundayım. Yani tekrar buraya geleceğim. Annemi alacağım falan. Dershaneden sonra e, buraya geleceğim. Dershane zaten geç bitiyor. on altı yirmide bilmem bitiyor. Ondan sonra şey yapacaksın. Annemi alacağım falan. Saat bayağı geç oluyor. O saatten sonra zaten e, gitmenin bir anlamı yok. Yani e, hem iyi oldu hem de e, e, denk geldi yani. Yapabileceğim bir şey yok yani bugünlük. O yüzden idare edin. Diğer videoda, yani yarınki videoda sahaf videosu gelecek gibi duruyor. Hadi görüşürüz. Evet arkadaşlar, şimdi pilavcıya geldik. Ozo ile pilav yiyeceğiz.
Gene ben.
Aynen, gene bu mal. Evet arkadaşlar, pilavımız böyle. Şöyle yanında açık ayran da geliyor isteyene. Ben istemedim tabii. Çünkü biraz sonra biraz sonra ders var.
Beleş yedim yani. Onu öyle bir söyledin ki beleşmiş o yani.
Beleş değil yani. Ben uykum gelmesin diye almıyorum. Ama pilav iyi.
Arkadaşlar zaten uykum geliyor yani. Geliyorsa gelsin. Ne uğraşıyorum. Acı bol konur bu arada.
Malsın. Arkadaşlar şu an saat on yedi yirmi iki. Eve geleli bir yarım saat falan oluyor. Bugün e, yani bugün de içerik çıktı bana. <laughs> Şansa bala bir şeyler yaptık. E, yani gördüğünüz videoda olanları benim benimle alakası yok. Ben öyle düşünüyorum. <laughs> Bilmiyorum. Yani aşağı yorumlara yazın. Benimle alakalıysa o motor olayı senin sen, senin yüzünden değil. Ama benimle alakalı değil de diyen varsa bekliyorum yoruma. Ama bence ben bilmiyorum. Benimle de alakalıdır. Şaka lan şaka. Benimle alakalı. Net benimle alakalı. Çünkü abi adamın da gözüm kaldı ya. Yok böyle bir şey. Arkadaşlar bir şeye bakarken böyle yani iyi bakın, anladım. Benim gibi bakmayın. Bundan sonra iyi bakmayı düşünüyorum. <laughs> İnşallah bir şey olmaz. Hani kem göz mü denir artık, ne denir? Ondan var işte bende. O yüzden dikkat edin kendinize. Neyse, bugün işte videonun son kısmı burası. Ee, bugün erken atacağım videoyu.
Hem şey deneyeceğim, ne kadar fazla kişi izleyecek yani erken atınca, e, onu deneyeceğim. Bir de e, bundan sonraki kısmı biraz zor çekeceğim. Çünkü e, annem falan alacağım. Yani bayağı uğraştıracak benim buradan sonraki video şeyi. Bir de video gereksiz uzayacak bu sefer. Yani ben on dakika on beş dakika bandında yapıyorum videoları. Çünkü e, ilerisi sıkacağını düşünüyorum insanları. E, yani ileriki zamanlarda ne bileyim daha geliştirsem bu platformda, bu şeyde işte. E, o zamanlar videolar belki yirmi dakika, yirmi beş dakika, yarım saat olur. Çünkü e, o zaman sıkmaz yani. Yaptığım editler daha güzel, daha şey iyi olacağı için e, yani sıkılmazsınız. Neyse, şimdilik video bu kadar. E, bugünlük erken atıyorum dediğim gibi videoyu. Hadi görüşürüz.